Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İstediğiniz türkü
Giresun'un içinde vurdular beni.
söylemeye çalışacağız. Giresun'un içinde iki sokak arası, Giresun'un içinde iki sokak arası, altı kurşun attılar, üç de bıçak yarası, üç de bıçak yarası. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa, vurdular düştüm yere, gidemedim uzağa. Ne edelim Feridem, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Ne edelim Feridem, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Giresun'un içinde yeşil fındık bahçesi, Giresun'un içinde yeşil fındık bahçesi. Vurdular Feridem'i, yere düştü bohçası, yere düştü bohçası. Vurdular Feridem'i, yere düştü bohçası, yere düştü bohçası. Vuruldum düştüm yere, gidemedim uzağa. Vurdular düştüm yere, gidemedim uzağa. Ne edelim Feridem, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Ne edelim Feridem, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Ne edelim Feridem, düşürdüler tuzağa, düşürdüler tuzağa. Oldu mu şimdi?